Melih Zeyrek, Karlı Oğlu, Kemal Kılıç, Hamza, Nihat, Uğur. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yazdım, yeterlidir. Geçelim.
Tamam hadi. Tamam hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Başka bir videoda tekrardan beraberiz. Şu an İstanbul Aksaray'dayım. Evet, birazdan kuşlar çıkacak. Yerlerden toz kalkmasın diye sulama yapıyoruz. Tuzaklara dikkat. Tuzaklar kaçak yakalamak için hazırda bekliyor.
Yavaş bakalım. Yavaş.
Aha, bak. Kırmızı orada Tayfun. Şey görüyor musun? Şu alacak.
Hakkını veriyor. Akşam işte biz burada kaldık.
Değil mi?
Hmm.
Hakkını veriyor. Şu kara ne?
Kara alacak.
Hmm. Kuşlar bütün kanatlar kırpık arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Bak geldi, gördün mü Tayfun? Yanı başıma kondu ha, buradayım dedi. Burada kaç tür kuş var Serdar?
Burada dört yüz ile beş yüz arası kuş var.
Kuş türü var ha, dört yüz ile beş yüz. Ey maşallah.
Gel.
Şu ne ya, şu kırmızı? Bak o kovalayan var ya bak.
O kırmızı şey Macar kuyruk beyaz.
Gri. He.
Daha var ha, daha varız yani. Buralarda da varız da. Bu arada arkadaşlar sizden ricamdır, maşallah demeyi unutmayın.
Var var var, burada da var. Gel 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 gel.
Allah zeval vermesin. Tüyleri kadar ömürleri olsun.
Bak bu mulamaz postamız. Bu Macar kuyruk beyazımız. Kırmızı hardinimiz.
Şu, şu mu mula, mulamaz posta?
Evet.
Ne kadar iri o.
Macar var ya, yeşil tek.
Baksana ne kadar iri o maşallah.
Bu da mulamaz.
Hmm.
Bunlar da karışma kuşlar işte.
Onlar maşallah.
Bu evde gördüğün opal postaların kardeşleri.
He. Onun kardeşleri mi?
Evet.
Hangisi?
Şu opal gördün ya, çubukları şey.
He.
Onun kardeşi.
Evde gördüm değil mi?
Evet.
Ey maşallah.
Kara müsait nerede buradaki?
Bunlar da. Bak burada da kara müsaitlerimiz var.
He, bak orada orada.
He, o senin şeyde göstermiş olduğun müsevetler bunlar mı?
Dam. Evet. Ha, bak bunlar damızlık olan müsaitlerimiz.
He. Bir tane de şurada yumurtalı.
Farklı var. Bak bunlar sarı çubuklularımız.
Hmm.
Yani böyle.
Bu görmüş olduğunuz bütün kuşlar erkek ama. İşin garip tarafı da o.
Müsaade bakabilirim değil mi acaba?
Bak bak.
Tayfun eline alabilirsin. Bir şey yapabilirsin.
Yumurtada yatanı kaldırma diğerleri.
He, diğerine şey yapabilirsin.
Yok yok.
Sigaranın geliyor, geliyor. Kaça kaç bunlar?
Dokuz dokuz.
Maşallah.
Gel gel gel.
Evet, güzel, rengi güzel.
Değil mi?
Birisi.
Gel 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 kanatsızlar var moruk gel.
Hmm.
Düşmesin adam. Sıcak bir de yükselir.
Gel gel.
Bunlar da uçmak için bekliyormuş sanki.
Aa.
Öyle hapis olmuş.
Ne?
Evet. Kuşlar yeni yeni geliyor biliyor musun Sezgin kanatları?
Düşer mi düşer oyun.
Evet.
Baksana kuşlar yükselir.
İleriye giriş.
Tamam. Sen sevgi gel gel sevgi. Gel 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 gel.
Kaçmak için bekleyen bir kuşumuz var. Gelişini.
Yok karışma kuşum bir şey olmaz.
O kim? Senin mi aldın?
Ha, bunlar hepsi benim. Gel gel gel.
Ne?
Şimdi bir ay
Onları bir de içeri koymaya çalış. Kuşları geri getiriyoruz.
Öyle bir şey ki yükseliyoruz ya. Sen gözünden kendin. Hmm. Gel gel gel.
Arkadaşlar şu an var ya kan ter içinde kaldım. Ne şartlar altında şu an video çekiyorum bir görseniz var ya. Öyle bir güneş vuruyor ki buraya.
Gel gel gel. Gel.
Kuşlar hurra içeri.
Gel. Bak bu da çöplü yerlerimiz. Sütlü kuşlarımız.
Hmm.
Neredeler? Sarı gümüş kuyruklar. Hollandalar.
Şu ne Serdar? Ha şu içeri giren.
Bu kırmızı baş alcası.
He. Bu biraz önce resimde gördüğümüz bu muydu?
Evet. Resimde çektiğimiz kuş.
Var mı burada kaleminde böyle Tayfun?
Bunlar hep kalem.
Gerçi kuşlar hepsi de çok güzel. Hani şey olarak
Güzel
maşallah.
Bunun eşi nerede lan?
Ne? Nerede?
Burada ya da.
On babası.
Hı. Hiç durmuyor. Hadi.
Karabaş ailesi he?
Araba çalar, çocuklar.
Harcası. Maşallah şuna. Ha, normalde bu da fazla iri olmam, olması gerekmiyor mu? Bu orta iri değil mi?
Orta yeri. Evet.
Daha irileri de var yani değil mi?
İspiri gördün mü? Küllü ispiri gördün mü bak. Küllü ispiri o.
Evet.
He şunu.
Beyaz tip.
Hmm. Geçen bir tanesi böyle bir şey ona tavsiye etti. Bir çift ispir diye.
Bak bak diğeri de orada.
Hangisi? He bak.
Yavrusu mu? Yok, dişisi.
Bir şey değil mi?
Küçüklü.
Şurada da bir kümesimiz var.
Bunlar da hepsi yavru kuşlarımız. Yavrudan olan kuşlarımız.
Hepsi cicik değil mi?
Bir senenin yavruları hepsi.
Hmm. Bakın hemen orada bir çift Yusufi var.
İspirlerin yavrusu şu.
Hı?
Bu mu ispirlerin yavrusu?
Şurada.
Evet.
Daha o ne renge dönecek biliyor musun Sezgin?
Değişecek o.
Aynı anne baba gibi olacak he?
Aynen.
Tabii canım.
Allah Allah.
Öyle bir kostüm değiştirecek.
Maşallah. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.